Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün e, fidelerimizin e, alt kısmında kuruyan yaprakları e, budayacağız. Onları nasıl yapacağımızı göstereceğim şimdi size. Ee, şöyle kuru dalları alacağız. Bozulmuş yaprakları şu şekilde. Mesela bakın buradan yeni yaprak atıyor şu anda. Bunları alırsak o yapraklar daha vitaminli bir şekilde büyüyecektir. Evet, böyle bu şekilde alacağız arkadaşlar bunları. Bunlar fidenin daha sağlıklı büyümesi için yapılması gereken şeyler. Mesela bakın arkadaşlar. Şunları almanız lazım. Tabii şöyle aşağı doğru bastırarak almanız lazım. Şu şekilde. Ee, şu şekilde almanız lazım bunları. Yani tırnaklayıp da koparmayacaksınız. Bu şekildeki dalları alacağız ki fidemiz çalışsın, boy atsın, yeni yapraklar atsın. Evet, yeni yapraklarımız da patlıyor zaten. Burada görüldüğü gibi şu alt kata bakalım. Şunu almamız gerekiyor mesela arkadaşlar. Yaprak zaten deforme olmuş, görüyorsunuz. Şu şekilde yavaşça alabilirsiniz. Ee, videodan sonra, geçenki çektiğim videodan sonra iki tane arkadaşımız bizde diyaloğa girdi. Kendileri de damda böyle ufak bir sera yapmayı düşünüyorlarmış. Benim videomu da görünce yanıma geldiler. Ee, onlar da ufak bir sera yapmayı düşünüyorlar. İnşallah onlara da yardımcı olacağız. Hani deneme amaçlı onlar da yapmak istiyor. Gerçekten önerdim. Videoyu da çok beğenmişler. Bayağı video izlemişler herhalde. Benim videodan başka. Senin gibi anlatan yok abi diyor. Detaylı anlatmışsın diyor. Ben e, yardımcı olmayı severim arkadaşlar. İsterim yani başkasının benim konuşmalarımdan yararlanmasını.
Bu temizlik şart yani arkadaşlar. Bunları yapmamız lazım. Fidenin daha canlı büyümesi için. Böyle alacağız arkadaşlar bunları. Kısa çekeceğim bu videoyu. Ee, öbürü çok uzun olmuştu. Ee, bazı arkadaşlarımız uzun olduğunu söyledi. Kısa kısa yapacağım. Bundan sonra sadece böyle tek tek anlatmaya çalışacağım. Budama, toplama, sulama, hepsini detaylı e, göstereceğim. Detaylı anlatacağım. Daha iyi bilgilenin diye. Ya kimse anasının karnında öğrenmiyor arkadaşlar. Biz de bilmiyorduk. Öğrendik yani. Abilerimizden sorduk, soruşturduk. Nasıl yapıldığını öğrendik yani. Şunu da alayım. Tamam, böyle gel. Hakan böyle gel abi. Abi bizim seramız çok profesyonel değil. Ama e, size nasıl söyleyeyim? Yani hani böyle gariban işi derler ya. Bizimki o şekil oldu. Yoktan var ettik. Evet arkadaşlar, bakın burada zaten yeni yaprak patlıyor. Şunları alalım ki fide çalışsın. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde oluyor yani, hani zor bir tarafı yok. Bakımı öyle hani çok emek isteyen bir şey değil. Ee, sizi çok yormaz yani. Hani öbür tarla işleri gibi çok yoracak bir şey değil. Yani bu, bu şekilde temizleyeceksiniz arkadaşlar bunları. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağım ben. Ee, inşallah ilerleyen safhalarda göstereceğim. Sulamayı göstereceğim size mesela. Öteki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.